Dul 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 dul. Dul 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 dul.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Semiramis. Bugün sizlerle Jarvan orman yapacağız arkadaşlar. Ormanda redden başlıyoruz arkadaşlar Jarvan'da. Arkadaşlar Jarvan'ı size anlatayım. E'si arkadaşlar attığınız mızrağa saldırı hızı veriyor arkadaşlar size ve takım arkadaşlarınıza. EQ kombosu var arkadaşlar bir de. Mızrağı attığınız yere doğru Q atarsanız oraya doğru gidiyor Jarvan ve aradaki rakipleri zıplatıyor. Havaya zıplatıyor. Red'imizi alalım. Orman rotasyonu arkadaşlar Jarvan ormanı rahat dönüyor. Özellikle EQ kombosuyla çok rahat orman dönebiliyor. Sağ olsunlar çok fazla yardım ettiler. Red'imizi alalım. Ardından bakalım. Mid'de Katarina var. Solo'da Mordekaiser var. Bakın arkadaşlar burada birine düz vuruşu yapın. Ondan sonra EQ yapın. Direkt zaten hepsi havaya kalkıyor. Yarı candan aşağı iniyor. Kuşları rahat kesebiliyor yani Jarvan. Jarvan arkadaşlar 2 level gengini çok rahat atabilen bir karakter. Deneyeceğim 2 level gengi. Eğer kata biraz açılırsa. Ama açılmıyor. Aslında denenebilir. Biraz basarsa bize bekleyeceğim burada. Biraz gelse ileri doğru gidelim üzerine. Zıplattım. Tutuşturu yok muydu acaba bizim? Ya tutuştur atsa ölmüştü. Yanma da vardı. Red'in yanması da vardı üzerinde çünkü. Aynen varmış tutuşturu da atamadı herhalde. Buradan Blue'umuzu alalım. Arkadaşlar karşı orman Kayn çok güçlü. Büyük ihtimal öldü. Ona yapabileceğim bir şey yok. Yani çok ittirmiş lane'i. Karşıda Kayn var. Buraya totem atalım. Kayn gelirse görelim. Kayn 3 level olmuş. Ben gank verdim. Sıçra aldım. Sola çok itince Kayn oradan kill aldı. Kayn gelir mi acaba diye düşünüyorum da. Geldi. Levelde benden önde. Çarp savaşını kazanır. Ama bakalım. Urgot geliyor bana.
Terbiyesiz.
Doğu.
Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Doğu.
Ben göstereceğim.
Doğu rahat olsana.
Ahlaksız adam.
Alçak. Puş.
Terbiyesiz.
Lütfen be.
Biz aynen. Biz keser onu. Çift buff'ı aldık biz arkadaşlar. Burada karlıyız. Sıkıntı yok. Orman dönmeye devam edelim. Skill'lerini anlatıyordum arkadaşlar. W'su Jarvan'da arkadaşlar size kalkan veriyor. Ayrıca beyaz bir alan çıkıyor etrafınızda. O alandaki rakipleri yavaşlatıyor. E'si Q'su zaten komboluyor. Hani daha önce de görmüşsünüzdür. İşte böyle zıplatıyorsunuz havaya rakipleri. Arkadaşlar Jarvan'ın pasifi ilk vuruşunuzu fazla vurmasını sağlıyor. Etrafında mor bir işaret çıkıyor. O mor işaret dolduğunda sıfırlanıyor pasifiniz. Tekrar fazla vurabiliyorsunuz.
Çarplar arkadaşlar çabuk atmaya bakın oyun başı. Çarplarınız 5 olduğunda orman itemi geliyor. Yeni sezon 11 LoL'ünde değişti o özellikler. Normalde jungle item alıyorduk, artık almıyoruz. Yampiri'yi aldık. Solo'ya gideceğim de. Morde çok güçlü durumda şu anda ya. Kesemeyebiliriz. Karşı jungle'a bakalım bir. Kuşlar duruyor. Böyle kesebiliriz kuşlarını şurada. Geri dönmeyin ama. Neyse bunları çalalım. Kayn çok güçlü arkadaşlar bu sezon. Geri düşürmemiz lazım. Levelde benden öndedir büyük ihtimal. Çünkü soloda asist aldı. Orman da daha hızlı dönüyor Jarvan'dan. Bir tanesini bırakalım. Resetlenmesin neyin. Kovalar mı? Kovalamadı bizi. Burada base'e basacağım. Üzerine gelirse ikimiz keseriz katayı. Gelmedi. Arkadaşlar ilk önce Tiamat mı alsam? Yok, kazma alalım bir tane. Bir tane de pink ward alalım. Devam edelim. Off tank bir Jarvan olacak arkadaşlar. Kan içen karabalta build'i yapacağım. Hem canı fazla olacak, hem hasarı fazla olacak. Can çalması da olacak. Bakalım. Kan içeni alalım. Hem can veriyor, hem saldırı gücü veriyor, hem yetenek hızı diye bir şey geldi. Onu veriyor. Bundan sonra mid'e gidebiliriz. Ejder'e dönebiliriz. Kayn'a gör. Ha, Kayn bot. Mid'de şu an. Bakalım. Ejder'e doğru gelmezse Ejder'i almayı deneyeceğim. Ama geliyor, bu tarafa doğru döndü. En azından bir totemleyelim. Ejder'i almasın. Görüşü de almış buradaki. Çok agresif oynuyor Fizz. Önde de zaten aynen. Buraya baitle baitle baitle. Çek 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 buraya çek. Gelmiyorlar. Çalıyı görmedikleri için. Burada alacağım kill'i ya. Ya da Fizz'e bırakalım, alsın Fizz. Fizz alalım ya. Biraz tanklaşalım. Fizz zaten bir kere kesmişti. Fizz E'yi atınca düz vuruşu attı karakter. Normalde salacaktım. Kill'i kaçmasın diye koşuyordum peşinden. W atıp yavaşlatacaktım Fizz kessin diye de. Fizz E'yi atınca karakter düz vuruş yaptı orada. Biraz salmış gibi oldu. Jarvan'da da arkadaşlar kill'leri salın. Yani almamaya bakın kill'leri. Çünkü tanklaşacağız eninde sonunda. Hemen ölmeyeceğiz yani önden frontline olarak atlayacağız. Solda Urgot yine lane'i itiyor. Arkadaşlar ezildiğiniz lane'de lane'i itmeyin. Ya şu an Kayn gitse çok rahat keserler solda Urgot'u. İnşallah gitmez.
Kan içen bitecek büyük ihtimal. İlk parçası bitecek yani kan içenin. Bir base'deyim ben. Botumuz kesti sanırsam. Aynen kestiler. Şuradan kan içenin parçasını alalım. Bir tane de can alalım. Devam edelim. Redimizi alalım gidip. Arkadaşlar rün olarak Jarvan'a ben yenilmez girdim. Sol altta görebilirsiniz rünleri. Atılma girdim ikinci taraftan da hakimiyetten. Bu rünler iş yapıyor arkadaşlar. Yenilmez büyük ihtimal tetikliyorsunuz yani yenilmezi. Tank olduğunuz için EQ, ulti, işte düz vuruşlarınızla yenilmezi bir şekilde açıyorsunuz. Yenilmez yani benim tercihim yenilmez. Elektrik ver falan da giriliyor. Yani full AD kasacaksanız elektrik ver girin. Teklemeye oynayacaksanız. Orman eşyamız geldi. Red Sharp aldım arkadaşlar. Kaynın hasarı çok fazla olacak late'de. Mecbur aldım Red Sharp'ı. İtemlerde kan içeni bitireyim arkadaşlar. Karabalta'ya gideceğim. Kararsızım onda. Karabalta mı alsam, ölümün dansı mı alsam, hani biraz daha ölümün dansı büyü direnci zırh veriyor ya. Buradan Kayn geliyor. Çıkması lazım. Baitle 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 geldim geldim geldim. Gir direkt. Katayı alayım. Ama öldür ya. Tamam o öldü. Bunu da keseriz. Ölmem ben. Fazla vuramaz. Şöyle zıplattım ama sanki kesemeyecek gibi. Kuleyi tanklayacaktım ben orada, yanlış yaptım ya. Kulenin şeyin menzilinden çıktım. Aslında tanklasam rahat keserdi. Orada biraz benim hatam. Kuleyi tanklasam keserdi Fizz rahat. Kule agrosunu aldı üzerine. Neyse sıkıntı yok ya. Yazalım hemen. Benim hatam yani o orada Fizz'lik bir şey yok. Kuleyi tanklasaydım bir vuruş daha Fizz onu kesip çıkardı hatta oradan. Buradan Blue'umuzu alalım. Solumuz öldü yine Urgot. Artık lane'i de itemiyor. Yani kaybettiği lane'de lane itip duruyor arkadaşlar. Burada olacak başka bir şey yok. İtmemesi gerekiyor. Ormanda beklemesi gerekiyor ama arkadaş sürekli itiyor lane'i. Arkadaşlar Jarvan'ın değişik komboları var. Mesela ulti atıp EQ ile ultiden çıkma kombosu falan var. Onları yapabilirsem bu oyunda göstereceğim size. Yani bota gank attığınızda karşı ADC'nin sıçrası falan yoksa direkt ulti atın üzerine. Sıçra ulti yapın. EQ yapın, çıkın içeriden. Sizin ADC'niz zaten vura vura kesiyor. Alanda kalıyor. Burada Kata'ya bir gank deneyeceğim. İleri açılması lazım biraz. Yani görüyor mu, görmüyor mu tam emin değilim. Galiba görüyor.
Biz girdi direkt. Tamam. Kes. Asistimi aldım oradan E ile. E'nin belli bir hasarı var arkadaşlar. Saldırı hızı veriyor. Belli de bir hasarı var. Burada Kayn'ı gördük. Kayn'a basabiliriz burada. Keseriz biz de ikimiz. Levelde büyük ihtimal benden önde. Dediğim gibi çok hızlı orman dönüyor. Burada Kayn'ı alırız. Botun dikkat etmesi lazım. Bota Malphite'i bilmiyorum kesebilir mi de. Büyük ihtimal Malphite'i öldürecek. Malphite öldü. Sadece Kayn çok güçlü ya. İsterseniz yorumlarda belirtin. Kayn videosu da çekebilirim. Buradan Katarina'ya dönelim biz de Katarina'yı keselim. Biraz daha ileri açılması lazım. Ultim var. Bizim ultisi var mı acaba? Burada tanklayacağım biraz. Burada <laughs> failledik arkadaşlar. Burada yapacak bir şey yok. <laughs> Ben Fizz keser diye tanklamaya başladım kuleyi de. Kata W bırakmış oraya, onu görmedim. Ha, sıkıntı yok ya. O kadar fed değil Kata. Keseriz yani. Ben buradan ormanıma dönmeye devam edeyim. Ejder'e vermeyelim. Ejder önemli. Onu birebir de aynen keser aslında ya. Hiçbir şey yok Kata'nın. Aynen. Kesti. Ejderi beni beklemeleri lazım. Beni beklerlerse çok iyi olur. Kayn çalar çünkü. Çarpım da geliyor. 2 saniye var. Yampiri'yi alalım görüşü. Tamam, Kayn soloda. Ben burada ejderi alacağım. Kayn'ı solo. Arkadaşlar karşı ormanı soloda veya başka bir yerde gördüğünüz an direkt başlayın ejdere. Ya bir kill'den daha önemli ejder. Burada ejderi rahat rahat alacağız. Çarpımı da attım direkt. Sıkıntı yok. Çalma ihtimalleri yok çünkü. Botumuz itti. Kuleyi aldı, güzel. <clears throat> Buradan bota yardıma gidelim. Onlara kule altı yaparız. Katarina'nın canı az. Ama kule altı girmemeleri lazım. Beklemeleri lazım. Malphite'ın ultisi var mı? Var. Atlarsa atlarım ben de. Sıçram var. Tristana'yı direkt burstlememiz lazım. W skill'ini kullanmaması lazım. Aynen girdim ben de. Tamam. Temiz. Kuleyi de alalım. Arkadaşlar burstleyin direkt Tristana, yani direkt burstlemeniz lazım. Burstlemezseniz W kullanıp kaçıyor. O da sıkıntı. Buraya Kayn gelebilir. Ama çok gitmesek daha iyi aslında oraya ama saldırı hızını vereyim, biraz vuralım kuleye.
Burada bir şey yapamaz kimseye de neden saldırıyor bilmiyorum. Tamam, bunu da kestik. Sıkıntı yok. Biraz counter jungle yapalım arkadaşlar. Kayn'ı düşürmemiz lazım. Levelde benden önde. TP'lerde sıkıntı olacak. Çok fazla da tanklaşıyor. Darkin olmuş. Geldi hatta arkadaş. 10 level, ben 8 levelim. Buradan çıkmam lazım. Şöyle yapsam. Fizz'in girmesi lazım. <laughs> Fizz giremedi de ben şuradan kaçayım biraz. Fizz onu keser büyük ihtimal. Arkadaşlar çok tanklaşmış ya. Gireceğim ama hasarım yetmedi ya. Levelde benden üstteler. Çok fazla gank attım. Geri düştüm. Farmım az. Bir de üzerimde gold vardı. O yüzden fazla hasar çıkmadı. Yani üzerimde şu itemler olsaydı <clears throat> rahat kesmiştim orada. Yani EQ ulti yaptığımda direkt öldürmüştüm. Onu keserler, tamam. Botumuz iyi oynuyor ya. Sıkıntı yok. Bu oyunu kazanırız. 9-2 Lucian. Ben buradan Blue'umu alayım. Solomuz idare ediyor. Kafa kafaya gidiyorlar. Morde ile Urgot. Sıkıntı yok. Sadece itiyor lane'i. İtmesi aslında daha iyi olacak onun için de. Lucian yine kesti bottan. Bottan bitiriyorlar oyunu ya. Sıkıntı yok. Ben sadece tank kasıyorum bu el. Hani takımın önünden atlamak için. Takımda çünkü çok fazla tank yok. Sadece Urgot var. Urgot da fed değil yani. Çok fazla tanklaşmadı. Önden atladığında ölür büyük ihtimal. De ben işte hani sıçra ulti yapıp bir yere kapatıp kaçabilirim. Malphite de var takımda. Çok güzel combo yapabiliriz aslında. Ben direkt ulti atıp kapatsam Malphite ultilese direkt TP kazandırır yani. Hiç ihtimal yok. Diğer türlü kazanma ihtimalleri yok. Katarina'yı kesebiliriz burada. Ama orada birileri var. Büyük ihtimal nehirde. Aynen. Morde ile Kata orada. Oraya geliyorum. Orayı kapatırız. Gelmeleri lazım. Tek başıma giremem oraya. Bir dakika, bir dakika. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Aynen. Tamam arkadaşlar, burada kestik. Tertemiz. Ama sen ölme Kayn'a. Ölme, ölme, ölme. Kayn bu tarafa doğru gelir. Direkt burstlememiz lazım. Aynen. Arkadaşlar direkt burstleyemezsek ulti atacak. Bilmem ne yapacak. W atacak. Can çekecek. Birimizi öldürür yani. Kuleyi de alalım. Hatta bu kuleye de hasar verebiliriz biraz. Arkadaşlar böyle şeylerde kuleye vururken falan E'yi atın. Kuleye baya baya hızlı vurursunuz. Saldırım normalde 1.36. Daha yeni gördüyseniz aşağıda 1.70'e falan çıkıyor. Bayağı yükseliyor.
Onun için ben ilk önce E fullüyorum. Saldırı hızını fazla versin diye. Pardon, 1.17 iken 1.36 oluyormuş saldırı hızım. Şimdi baktım. Şunları alalım. Levelde geriyiz. Biraz farm yapmamız lazım. Karşı orman öne geçti bizden. Bir base diyelim. Tiamat'ı bitirelim. Botumuzu da alalım. Gerçi Karabalta build yapsam daha iyi olur ama Tiamat gerekiyor. Tiamat'ı aldık. Sen de zırh alalım. Çok fazla vuruyorlar. Özellikle Kayn Tristan'a. Karşı taraf AD ağırlıklı zaten. Daha hiç karşılaşmadım şeyle. Bu alamet midden açtılar ama o alameti durdururuz gibime geliyor. Ölmemeleri lazım ama. Beni bekleseler çok rahat olacak orası da. Ben bunu keseyim. Kayn zaten ölmeyecek. Ultim gelecek. Aynen. Sıçrasını da attı. Çok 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 iyi oldu. Burada Kayn'ı bekletiyorum. Tamam. Direkt burst diyoruz arkadaşlar. Havadayken direkt ölüyor. Yere inmemesi lazım. İnerse sıkıntı. Çünkü adam fed. W falan kullanırsa, Q atarsa can çekecek. Ulti falan kullanamaması lazım. Bu kuleyi alacağım. Bana yardım etseler çok iyi olur aslında. Bu kuleyi alayım. Ejder'e çağırıyor benim Malphite. Gideceğim burayı komple kule altına iteyim. Karşı red'e alsam. Malphite o ejderi alır ya. Kayn ölü zaten. Tek başına alır büyük ihtimal. Aynen, gitmeme gerek yok. Daha 5 saniyesi var Kayn'ın. Red'i de çalarım büyük ihtimal. Evet, red yok. Red'i birisi almış. Buradan Morde'ye gidebiliriz aslında da. Birimiz ultiyi alacak. Sıkıntı olacak ondan sonra orada. Yani birebir de Fizz'i keser, beni de keser. Buradaysa bakalım 2v1 atarız, gireriz. Da değil, ben biraz karşı ormana çekeyim. Arkadaşlar geri düşürebildiğiniz kadar düşürün. Karşı ormancı benden önde. Ama takımla birlikte oynadığım için kazanıyoruz şu an. Yani takımla birlikte oynamasam Kayn beni 1v1'de keser. Burayı itelim, midde oyalıyorlar büyük ihtimal diyecektim. Ölüyorlar. Şu an midde sadece görünseler yeterli. Biz buradan kule alacağız. Ama ölmeseler daha iyi olacak. Hepsi öldü oranın büyük ihtimal. Biz burayı alalım. Çıkalım. Bize gelecekler çünkü. Burada base'leyeceğim. Büyük ihtimal base'lerim. Yetişemez Kayn. O kadar hızlı gelemez buraya. Urgot yürümeyi tercih ediyor ama yakalayabilirler onu.
Yani Kayn yakalar. Buradan arkadaşlar kara balta alacağız ikinci item olarak. Tiamat'tan sonra tabii. Tiamat'ı ben normalde ilk alacaktım da. Kan içen yeni item bir bakayım dedim hani nasıl. Onun pasifini falan okudum girmeden önce de. Güzel duruyor. Can çekme falan veriyor. Yani tam böyle off tank karakterlere göre, off tank jungle'lara göre. Katarina buradan kuleyi alıyor ama alamaz büyük ihtimal. Yetişirim. Yetiştim hatta. E'sini kullandı. Evet, farmı itelim. Aslında bottan gidip bitirebiliriz ya. Şu an Morde solo'da. Yani 5 bot yapıp bitirebiliriz burayı. Morde o kuleyi alacak büyük ihtimal. Yo, Morde de çıktı, itmiyor artık soloyu. Ama yine de buradan bitiririz ya. Malphite ultisiyle kombolarsam ultim var. Malphite ulti ben ulti yaparsam çok rahat keseriz yani. Refleks göstermeden birden öldürmemiz lazım arkadaşlar. Uzun savaşta diyecektim. Kayn geldi. Buradan çıkmamız lazım. Çok çabuk toplandılar ya. Morde solodaydı az önce. Aynen bunu aynen işte arkadaşlar. Ve bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Direkt arkadaşlar havadayken öldürüyorsunuz. Kayn ulti bile kullanamadı. Onu da Urgot çekti. Burayı da keseriz. Ama çok kaçma skill'leri çok fazla ya karşı tarafın. Ama öyle yapma. Öyle yapma. Neyse burayı keseriz ya. Kuleyi alalım. İnhibitörü açalım. Burada duramazlar karşımızda. Burayı açalım. Kule altı gerek yok kule altına. Zaten alacağız burayı ama vurun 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 beni öldürecek ha. Kuleleri de açalım. Ya burada maç biter büyük ihtimal. 7 saniye var geçim. Orada geliyor birazdan da. Kayn bir yavaşlatayım çıkayım ben buradan. Çıkmam lazım. Çünkü çok çabuk ölmüyor. Ultim de yok. Manam da yok. Ben buradan çıkmam lazım. Ölmem. Tamam. Şimdi alalım. Direkt base'leyelim. Orada zorlamaya gerek yoktu ya. Aynen. Biz doğru söylüyor. Orada çıkmamız lazımdı. Morde doğdu çünkü. Kayn doğdu. Keserler yani. Bir de öndeler şu an biraz. Bizim takım savaşları iyi gidiyor ya. Diğer türlü bireysel olarak önde olan pek bir kişi yok. Sadece ADC'miz önde biraz. Karabaltayı bitirebilseydim çok iyi olacaktı. Gold yetmedi.
Bu ha tamam. Mavi görüşü bulamadım da. Hala alışamadım yeni envantere ya. Ejder çıkacak. Ejder almamız lazım. Bir dakika sonra ejder çıkacak. Lucian Blue'ya ulti atıyor. Neden bilmiyorum. Flame'lemeyeceğim. Alsın. Yani Fizz'in alması daha iyi. Ben alayım demiyorum da Fizz'in alması çok daha iyi. Sıkıntı yok, alsın. ADC sonuçta önde. Ejder'i mi alsak bottan mı gitsek diye düşünüyorum da. Burada görüş var. <clears throat> Kayn gelir büyük ihtimal. Kayn orada ölmemeleri lazım. Malphite'in çıkması lazım. Onu bırakması lazım. Biz de kapatsak alır mıyız diye düşünüyorum da. Alamayız ya. Burada ejderi almak daha mantıklı. Hatta ejderi çalabilir miyim diye bakıyorum da çarpma daha var. Ejderi bir şekilde çalmamız lazım yani. Lucian'ın az önce ultiye maviye attı ultisini ama bilmiyorum. Oo, burada çok kötü oldu. Burada yapacak bir şey yok ya. Beni kesecek bu. Yok. Burada ejderi çalabilirler mi acaba diye bakıyorum da. Bana çarpını attı diye gördüm Kayn. Çarpını attı. Çarpı yok Kayn'ın büyük ihtimal. Aynen. Çaldılar. Lucian düz vuruşla çaldı. Neyse en azından ejderi aldık. Sıkıntı yok. Beraber oynamamız lazım. Yani yakalanmasalar. Şimdi Red'in orada iki kişi yakalandı. İkisi öldü. Normalde ejderi vermemiz lazımdı. Allah'tan çaldılar ejderi de. Bir tık iyi oldu, toparladık. Mid de itiyor. Bot da itiyor şu an. Solo da onlara itiyor yavaş yavaş. 3 ejderimiz var. 4. ejderi alırsak dağ ruhu gelecek. Dağ ruhunu alırsak direkt oyun bizde. Üzerimize kalkan geliyor çünkü. Baya baya kalkan geliyor dağ ruhunda. Karabaltam hala bitmedi. Aslında potu satıp bir tane AD alabilirdim ama İksir dursun üzerimizde ya. Basarız TP'ye girdiğimizde. Mid'den gidip bitirebiliriz. Beni beklemeleri lazım. Az bir şey bekleseler yetişeceğim bir de de. Buraya giremiyorum. Çok ters kaldım ya. Ya gireceğim. Çok fazla hasarlar var. Kayn'ın, Katarina'nın falan acayip fazla hasarı var şu an. Buradan Kata'yı kaçtılar yine. Ama Kata'nın canı bayağı az.
Mordor'dan gidecek, mid kuleyi alırız. Ya da Fizz onları keser büyük ihtimal. Onu kesti. Ay sıçranıza ya. Heh. Kayn'ı keseriz. Red çarpım var. Red çarp atacağım. Morde de geldi. Ama red çarp attım ama bu beni keser. Hem levelde önde. Şunu alabilirsem onu da alamadım ya. Kalkan var üzerinde ama oyun bitti. Biz oyaladık. GGVP arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler.